Sevgili arkadaşlar, insan ilişkilerinde, iletişimde zor bir noktadayız. Bazen sözümüzün altında kalmamanız lazım. Sözün altında kalmamanız lazım. Sözün altında kalmayıp sözü cevaplamanız lazım. Yoksa konuşmanızda teklersiniz. Konuşmanız artık o sürekleyici bir anlatımdan kopmuş olur. Bunun için hazır cevaplılık diyoruz. Hazır cevaplılık. Cevaba her zaman hazır olmanız gerekir. Bugünkü münazaraları izleyin. Bugünküleri değil tabii. Münazaraları izleyin. Tartışmaları izleyin. Fakat bugünküler sizlere örnek olamaz. Çünkü kimsenin birbirini dinlemediği, sadece cevap vermek için orada hazırlandığı ve aynı anda birkaç kişinin konuştuğu konuşmalar size örnek olamaz. Geçmişe dönün, arşivleri karıştırın. Örneğin Ali Kırca'nın programları Siyaset Meydanı, işte Ayşe Özgün'ün programlarını size tavsiye edebilirim. Eski sunucuları konuşmanız için de tiyatro sanatçılarını, dublaj sanatçılarını ve eski sunucularımızı dinleyin. Jülide Gülizar, Zafer Cilesun gibi ilk aklıma gelenler, bunların konuşmalarını örnek olarak alabilirsiniz. Ve size toplumda hazır bulunmanız için hazır cevaplıkla ilgili bir takım örnekler veriyorum. Amerikalı iş adamı bir Çinliye alay ederek sormuş. Ölüleriniz mezarlarına koyduğunuz pirinçleri ne zaman yiyecek? Çinli başını kaldırmadan cevap vermiş. Sizin ölüleriniz koyduğunuz çiçekleri kokladığı zaman. Zamane gençlerinden biri bir toplantıda Akif'i küçük düşürmeye çalışıp siz baytardınız değil mi demiş. Akif istifini bozmadan şu cevabı vermiş. Evet, bir yeriniz mi ağrıyordu? Yahya Kemal bir yokuşu çıkıncaya kadar nefes nefese kalır. Yokuşun sonundaki bakkal çırağı seslenir. Buyurun beyim, ne alırsınız? Yahya Kemal tebessümle. Evlat, müsaade edersen bir nefes alacağım. Yavuz Sultan Selim birçok Osmanlı padişahı gibi devletin selameti için sefer hazırlıklarını gizli tutarmış. Bir keresinde vezirlerinden biri ısrarla seferin yapılacağı ülkeyi sorunca Yavuz ona sen sır saklamasını bilir misin diye sormuş. Vezir Yavuz'dan cevap alacağı ümidiyle evet hünkârım bilirim dediğinde Yavuz Sultan Selim şu cevabı vermiş. Ben de bilirim. Bunlar size örnek olsun. Bu örneklere devam edeceğim. Her zaman hazırlıklı olmalıyız. Sözü sözle cevaplayabilmeliyiz. Yoksa toplumda çok zor durumlarda kalabiliriz diyorum. İyi çalışmalar.